Nasılsınız, iyi misiniz?
Anneanne bizi sen Sen de evet aynen.
Ben de böyle yatayım işte. Hadi ben dua edin, ben size dua edeyim.
Ben
Büyük olanız, memur olanız, büyük memurlar olanız inşallah.
Abla. Benim oğlum ben çok güzel iyileşsin ve Murat gel Murat git. Ha.
Ben de geleceğim oraya Allah izin verirse.
Murat şimdi. Oğlum.
Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Kimse sizi, kimse dokunmasın.
Bay bay bebek şifalı ol. Bay bay.
Amin. Amin inşallah.
Ahmet ol. Ahmet ol.
Ay, Murat, Murat tatlı.
Oy.
Hadi tatlı. Tatlı, ben de öpeyim seni.
Bye.